Hop. Şaryo in, zoom out. Evet. Burada Murat Baygın. Bir buraya kurulacak. Ahmet'e bir tekli, diğer üçüne üçlü. Diyaloglu olana da bir tekli. Kaç etti?
5.
Güzel. 5 plana bitiririz bu geceyi. Taş çatlasın 2 saate paydos. Duyur, servis hazır olsun.
Ne servisi?
Servisimiz yok mu bizim Vedat? Üsküdar Pendik minibüslerinden birini kullanıyorduk ya.
Figüranları yollayınca ben iptal ettiydim ya onu. Ahmet Murat'la Sadiye alıyor zaten. Biz de siz bırakırsınız diye şey ettiydim ben ama arayayım mı minibüsü?
Aferin Vedat, aferin. İyi akıl ettin. Oluyorsun sen Vedat, oluyorsun.
Efendim katranı kaynatmakla olur mu şeker?
Ben sokacağım sana, sen rahat.
Cinsini sevdiğim cinsine çeker yani. De onun Şenol Bey öyle dediydi de ben ondan öyle yaptım yani.
Aferin Şenol Bey. Adam işinin hakkını veriyor. Bravo. Peki diğer figürasyonlar kim? 3 figürasyonumuz hazır mı?
Eş dost Hakkı Bey. Mesut var Murat abinin motelden. Onu çağırdım. Onun ağzı iyi laf yapar, replikliği ona vereceğim.
Ha güzel güzel.
Nasıl olsa bumsuz çalışıyoruz diye biri de Onur olsun dedim.
Ha olsun ama repliği yoktur herhalde.
Herhalde ya, herhalde canım ya. Biri de Tekin hocam olsun mu ya hocam böyle cameo hesabı?
Yok yok. Şimdi durup dururken <laughs> kaldırmayalım. Yani adam kendi reklamını yapıyor derler. İtici gözükür. Ya bizim ne yokluklarla çektiğimizi kim nereden bilsin? Sen ol Vedat.
Ben mi?
Evet evet. Elini taşın altına sok biraz.
Ama efendim ben onu nasıl şimdi şey...
Peki special efektlerimiz ne durumda?
Salih abi!
Ya sivilce mi sıkıyorsun Cavit Efendi? Kalbe bıçak. Kan görelim biraz. Kan!
Oğlum ben sana demedim mi lan bu kan az diye ya? Sen niye beni dinlemiyorsun hiç?
Abicim ne diyorum sana, deneme yapıyoruz diye bu böyle. Motor dendikten sonra bu kan oluk oluk akacak, ben sana söylüyorum.
Neyse neyse tamam. Kamera ne durumda?
Abi!
Hazır. Işık. Aferin. O zaman başlayabiliriz.
Prova alamadık. Ama arabayı park etmişler geliyorlar.
Şenol Bey nerede?
Onu hiç bilmiyorum ya.
Geldim geldim. Kolay gelsin. Hakkı ne durumdayız?
Allah fevkaladenin fevkinde. De Şenol Bey bu yapım sizi biraz yıpratmış.
Evet, bugünlerde kendim biraz hor kullanıyorum Hakkı galiba. Hakkı kapı çarptı. Fevkaladenin fevki diyorsun yani, harika. Bülent Ersoy gibiyiz. Heybetli ve hacimli. Tamam, ben sizi bölmeyeyim, kaldığımız yerden devam. Hadi başlayalım biz.
Evet evet başlayalım.